Selam arkadaşlar, hepinize merhaba, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün görmüş olduğunuz gibi sizlere normal bir açılıştan farklı bir açılış ile karşınızdayım. Çünkü bugün on yedi Mayıs, bugün Linoş'un doğum günü. Lina artık bir yaşında. Aslında bugüne dair çok güzel fikirlerim vardı. Lina'ya çok güzel bir doğum günü organizasyonu düşünüyordum. Fakat şu an ortalığın karışık olduğunu düşünerek bunu gerçekleştiremiyorum. Zaten bunun bir burukluğu var içimde. Ben de hani on yedi Mayıs'ı böyle ölümsüzleştirmek adına, yani Lina'nın ilk yaş doğum gününü ölümsüzleştirmek adına böyle güzel bir video hazırlamak istedim Lina'ya. Hani ileride geriye dönük bir videosu olsun istedim. Peki bu videonun içerisinde neler olacağından bahsedeyim biraz. Lina'nın hikayesini anlatacağım sizlere arkadaşlar. Yani Lina'ya hamile olduğumu nasıl öğrendim, eşime nasıl söyledim ve bu süreç benim için nasıl geçti, nasıl bir hamilelik geçirdim, bunlardan bahsedeceğim kısaca. Sonrasında doğum hikayemden bahsedeceğim ve en sonda geçmişten bugüne, yani Lina'nın ilk doğduğu günden bugüne ay ay nasıl geliştiğinin görüntülerini ekleyeceğim sizler için. Yani böyle güzel bir video hazırlamayı istiyorum. on yedi Mayıs'ı bu şekilde ölümsüzleştirmek istiyorum. O yüzden lafı daha fazla uzatmak istemiyorum arkadaşlar. Buyurun hemen Lina'nın hikayesine geçelim. Evet arkadaşlar, hemen başlıyorum şimdi Linoş'un hikayesine. Biz eşimle bir yıllık bir nişanlılık sonrasında evlendik. Evlendiğimizde evliliğimin ikinci ayında öğrendim ben hamile olduğumu. Şöyle öğrendim. Normalde benim böyle fazla sivilcelerim olmazdı. Hani ergenliğimde görmediğim sivilcelerimi ben evliliğimin birinci ayında gördüm. Böyle yüzümün, yüzümde, sırtımda, omuzlarımda falan bayağı bir sivilcelenmeler oldu. İlaç kullanıyorum. Normalde benim eskiden kullandığım bir ilaç vardı. Onları kullanıyorum. Fayda etmiyor, geçmiyor. Sonra son iki üç günde bir sabah uyandığımda hafif bulantılarım oldu. Ama ben bunu hiçbir şekilde hamileliğe yormadım. Hani belki midem boştur, bir şey yememişimdir, bir şey yiyeyim geçer diye düşündüm hep.
Hiçbir şekilde hamileliğe yormadım. Neyse test yaptım. Hani eşimden test istedim. Çünkü aklımda bir şüphe kalmasın, tereddütte olmayayım diye eşimden test istedim. Eşim test aldı getirdi. Neyse hemen ertesi gün sabah, biliyorsunuz sabahları daha fazla hani doğru yanıt verme ihtimali yüksek olduğu için ertesi gün sabah testimi yaptım ben. Evliliğimin birinci ayında oldu bu olay. Hemen testimi yaptım. Ama tek çizgi çıktı. Yani bir de şöyle bir şey var. İkinci çizgi silik çıksa bile hamilelik belirtisi olabiliyormuş. Fakat bende hiçbir şekilde ikinci çizgi arkadaşlar.
Silik dahi çıkmadı.
Sadece tek bir tane çizgi vardı. Neyse aklımda soru işareti kalmadı. Hani hamile değilim diye düşündüm. Neyse biz ikinci ayımıza geldik. Benim bulantılarım artıyor, diş ağrılarım artıyor, baş ağrılarım artıyor. Hani sürekli bir diş ağrısı var, baş ağrısı ve sabahları böyle gün içerisinde biraz daha artan bulantılarım oldu. Neyse ben yine bir tereddüt ettim. Bu arada benim reglım da gecikti. Hani olmadım. Normalde tam gününde olurdum ben. Hani hiç aksamazdı günü. Neyse ben yine şüphelendim. İkinci ayımda tekrar bir test yapmak için eşimden test istedim. Neyse ikinci ayım oldu. Eşim test getirdi tekrardan. Yine ertesi gün sabah ben testimi yaptım. Zaten birazdan ekleyeceğim sizler için buraya o görüntüyü. Testim tamamen iki tane kıpkırmızı çizgi çıktı. Hani silik bile değil. Tamamen kıpkırmızı iki tane çizgi vardı. Hemen şimdi şuraya da onu ekleyeyim. Ve görmüş olduğunuz gibi bu testten sonra ben bir şok yaşadım. Hani e, aslında şeyin şokuydu bu. Beklemediğim bir anda belki de hamile olduğumu öğrenmiştim. Çünkü beklemiyordum. Ne ben bekliyordum ne eşim bekliyordu. Neyse ondan sonra biz bayağı bir şaşırdık. Ee, yani eşim bilmiyordu hala benim testimin o şekilde çıktığını. Kendisi işteydi. Ben evde yaptım. Daha eşime bir şey söylemedim. Ondan sonra hemen pazartesi olmasını bekledim. Pazartesi olmasını iple çektim. Normalde hiç sevmem pazartesi günlerini. Çünkü kan testi yaptırmam gerekiyordu. Kan testinden önce kimseyi aramadım. Hani hiç kimseyle irtibata geçmedim. Böyle böyle söylemedim. Hani belki yanlış bilgidir, yanlış yanıttır falan diye düşündüm. Neyse pazartesi oldu, biz eşimle beraber hastaneye gittik. Yani en yakın sağlık ocağına gittik kan vermek için. Neyse pazartesi oldu, biz e, sağlık ocağına gittik, kanımızı verdik. Ben kanımı verdim. Ama maalesef ki sonuçları ertesi gün çıkıyormuş. Neyse ama o gün benim bir zaman hiç geçmedi. Dönüyorum, dolanıyorum, oturuyorum, kalkıyorum. Bir türlü zaman geçmiyor. Neyse ertesi gün oldu. Ee, hemen ben hemşiremizi aradım, işte dün ben böyle böyle kan vermiştim, sonuçları çıktı mı falan dedim.
O da bana evet Rabia Hanım sonuçlarınız çıktı ve siz gebesiniz dedi. Ben böyle bir şaşırdım, şok oldum. Oturduğum yerde kaldım. Bir şey yapamıyorum, hareket edemiyorum. Bir dondum kaldım böyle. Bir de ağlıyorum. Nasıl ağlıyorum? O anın hani heyecanıyla. Ama bundan e, henüz eşimin haberi yok. Söylemedim ona. Kimsenin haberi yok. Sadece ben biliyorum hamile olduğumu. Hemen e, annemleri aradım. Sonra kayınvalidemleri aradım. Ve ilk eşimi aramam gerekirken en son eşimi aradım. Yani o anın e, şokuyla herhalde böyle bir şey yaptım. Eşimi aradım en son. Dedim işte e, bir, bir iki dakika falan konuşamadım telefonda önce. Onun sesini duyduktan sonra. Oradan bana diyor konuşsana aşkım, ne oldu, bir sıkıntı mı var, sonuçlar mı çıktı falan diyor ama ben konuşamıyorum. Neyse ondan sonra eşime söyledim hamile olduğumu. Aslında telefonda bu haberi vermek istemezdim. Ama dayanamadım. Neyse aradım onu, söyledim işte aşkım böyle böyle hamileyim falan diye. Ondan sonra telefonda bir böyle sesi gitti. Bir, o da şaşırdı. Akşam oldu, kendisi eve geldi. Bana sarılıyor, ağlıyor. Hani nasıl mutluyuz biz? Hayatımda aldığım en güzel haberdi diyebilirim bu haber benim için. Hani bayağı mutluydum. Mutluluk da vardı. Sonrasında heyecan vardı ve korku da vardı. Hani korkmamın sebebi de acaba güzel bir anne olabilir miyim? Nasıl yaparım? Acaba buna hazır mıyım diye sürekli bir tereddüt vardı içimde. Ama aldığım en güzel haberlerden biri buydu diyebilirim arkadaşlar sizlere. Neyse sonrasında biz işte Lina'yı öğrendiğimizde biz evliliğimizin iki, iki, ikinci ayında öğrendik ve Lina dört haftalıktı. dört haftalıktı. Ben hamileliğimin onuncu haftasından itibaren bayağı bir bulantılar geçirdim arkadaşlar. Yani şu an ben yirmi iki yaşındayım. yirmi iki yaşıma kadar gördüğüm en zor günler o günlerde görebilir, yani diyebilirim sizlere. Bayağı bir bulantılarım oldu. Klozetin başından ayrılamadım. onuncu haftamda başladı. on altıncı haftama kadar, yani dördüncü ayıma kadar hiç bitmeyen bulantılar yaşadım. Bulantılarım vardı. Sonrasında diş ağrılarım, baş ağrılarım, yani hayatımın en zor günlerini o zamanlar yaşamış e, olabilirim. Yani öyle söyleyebilirim sizlere. E, her ay bizim e, kontrollerimiz hep devam etti. Bize zaten ilk zamanlar kan testi yaptırdığım zaman hemşire şey demişti, artık doktor kontrolüne gidebilirsiniz, başlayabilirsiniz takibe falan demişti. Biz hemen e, en kısa zamanda bir e, doktora gittik. Neyse muayenemi oldum ben. Sonra e, her ay e, Nasıl söyleyeyim, her ay e, düzenli bir şekilde biz kontrolümüze gittik arkadaşlar ve her ay ben serum vurundum. Serumla ayakta durabiliyordum. Çünkü hani bulantılardan dolayı hiçbir şey yiyemiyordum. Çünkü e, sabah başlayıp gün içerisinde devam eden ve gece yatana kadar devam eden bir bulantım vardı. Ben hamile kaldığımı öğrendiğimde elli sekiz kiloydum ve dört ay içerisinde kırk dokuz pardon kırk yedi kiloya kadar düşmüştüm. Bayağı bir elden ayaktan düşmüştüm yani. Ee, sürekli serumlarla ayakta duruyordum. Hani her gittiğimde doktora diyordum ki ne olur bana bir ilaç verin, benim bulantılarımı kessin. Hiçbir, bir sürü ilaç kullandım. Bana bir sürü hap verdi doktorum ama hiçbiri bir etkili olmadı. Neyse arkadaşlar, benim hamileliğim dört ayı bu şekilde geçti. Bayağı zor geçti, yorucu geçti benim için.
Ama dört aydan
Sonra çok güzel bir hamilelik geçirdim. Ve ben Lina'nın cinsiyetini, yani bebeğimizin cinsiyetini dördüncü ayımızda öğrendik. Yani on altıncı haftasında. Ve on altıncı haftasında hem Lina'nın cinsiyeti, yani bebeğimizin cinsiyetini öğrendik, hem de bulantılarım bitti. Yani iki katlı bir heyecan yaşadım ben. İki katlı bir mutluluk vardı bende. Bebeğim kız olduğunu öğrendim ve bulantılarım tamamen bitti benim on altıncı haftada. Hiç kalmadı. Ondan sonra biz hemen bebeğin cinsiyetini öğrendik. Kıyafet alışverişine başladık. Ondan sonrasında bebeğin isim arayışına, kız bebek isim arayışına başladık. Eşim bir şey söylüyor, ben bir şey söylüyorum. Hani bir türlü denkleştiremiyor isimleri. Ama beşinci ayda bebeğimizin ismi Lina Doğa olacağına karar verdik eşimle beraber. Ondan sonra işte çok güzel bir hamileliğim geçti benim. Her ay kontrollerine gittik, her ay takip ettim. İlk dört ayım benim için çok zordu. Evet, çok bulantılarım oldu. Sonrasında çok ağrılarım oldu. Baş ağrısı olsun, diş ağrısı olsun. Çok zor günler geçirdim. Ama ondan sonrasında her şey on altıncı haftada Lina'nın, hani bebeğimizin cinsiyetinin kız olduğunu öğrendiğinde ve kalp atışlarında her şey benim için bitmişti zaten. O bulantılarım, o ağrıları falan hiçbiri kalmamıştı ve dört aydan sonra çok güzel bir hamilelik geçirdim. O aylar benim için tarifsiz, tarif olmayan aylardı. Çünkü Lina'nın karnımdaki tekmelerini o zamanlar hissettim. Lina'nın içimdeki hareketlerini, benden bir parça olduğunu, benim canım olduğunu ben o zamanlar anladım arkadaşlar. O aylarda anladım. O yüzden dört aydan sonrası benim için tarifsiz. Sadece benim gibi bu duyguyu yaşayanlar bilir. Çok güzel duygulardı. Allah'ım isteyen herkese nasip etsin. Neyse sonrasında işte hamileliğimin otuz yedinci haftasında arkadaşlar en son e, kontrolüme gitmiştim ben. Yani benim doğumumdan bir gün önceymiş. Neyse muayenemi oldum. O zaman beni N S T'ye bağladılar. İşte hani kontrol falan etmek için.
Ondan sonra yine son muayeneme falan oldum. Doktor bana şey dedi işte o gün. Rabiş dedi her şey hazırlıklı ol. Belki bugün doğabilir, belki bir hafta sonra, belki bir ay sonra, hiç belli olmaz bu dedi. Ondan sonra ben işte zaten hazırlığım vardı benim, doğum çantam hazırdı. Kendim hani bünye olarak hazırdım. Neyse bu kontrolden sonra hemen ertesi gün sabah ben normalde sabahları kahvaltıları annemgilde yapıyordum o süreç içerisinde. Çünkü bayağı bir ağırlaşmıştım artık. Çünkü son haftalarımdı ve kendime hani pek faydam olmuyordu. O yüzden kahvaltılarımı, yemeklerimi falan annemgilde yapıyordum. Neyse işte o gün sabah biz annemgildeydik. Kahvaltıyı annemlerde yaptım ben. Ee, saat bire, on iki bire kadar hiçbir şey yoktu. Hani doğuma dair hiçbir belirtim yoktu. Ne sancım, ne böyle hani kasılmalar falan hiçbir şey yaşamadım ben. Ee, saat işte kahvaltımızı yaptık. Sonra annemle oturduk, televizyon izliyorduk biz. Böyle bana hafif hafif bir sancılar gelmeye başladı. Ama böyle rahatsız edici bir şekilde değil. Normal sancılar gelmeye başladı. Neyse ondan sonra ben de o gün benim altımda taytım vardı. Acaba taytım karnımı sıkıştırıyor, acaba ondan mı beni rahatsız ediyor diyerekten eve geldim. Hani rahat bir şeyler giyeyim de biraz yatayım diye. Sonrasında eve geldim. Bana bir sancılar geliyor ama nasıl sancılar? Böyle tarif olmayacak kadar acı. Sanki içimden parçalar koparıyorlar böyle. Acayip kötü bir sancılar geldi. on beş dakikada bir geliyor. Bir kendini belli ediyor. Ondan sonra gidiyor ama sürekli tekrarlıyor. Bu beş saat falan tekrarladı böyle. Eşim o zaman işteydi ve saat sekiz gibi geliyordu eve. Ve yine Ramazan ayındaydık. Ramazan'ın yani Ramazan'ın bitmesine son beş gün falan kalmıştı. Neyse işte saat sekiz falan gibi geliyordu eşim. Benim böyle sancılarım gittikçe arttı. Evde tek başımayım ve doğum sancısı olduğunu bilmiyorum. Neyse sancılarım arttı böyle. Yürüyorum, yatıyorum, kalkıyorum. Hiçbir şekilde gitmiyor. Gittikçe artıyor ve can alıcı bir sancıydı benim için. Ondan sonra işte saat akşam oldu. Saat sekiz oldu ve eşim eve geldi. Benim yüzüm bembeyaz. Hani oturmuşum, hareket edemiyorum artık, o kadar kötüyüm. Eşim hemen anlamış herhalde ki beni hastaneye götürdü. Önce işte kayınvalidemleri aradık. Normalde benim annem önceden kayınvalidemle konuşmuştu zaten. Benim annem böyle şeylerde çok hassas. Hani Rabia'nın doğumu olur, Rabia doğum yapacak olur, lütfen beni almayın. Ben dayanamam. Zaten normalde ablam var benim. Ablamın doğumunda falan da kendisi bulunmadı. Çünkü böyle şeylere karşı bayağı hassas. Biz de o yüzden annemi hiç aramadık. İşte kayınvalidemi aradık. Sonrasında kendi ablamı aradım. Görümcem falan vardı. Hep beraber hastaneye gittik o gün.
Sonra işte hemen beni muayenehaneye aldı. Yani doğumhaneye aldılar. Hemşire işte hemen önlüğü falan verdi. Üstünü hani üstünü giyin, bir muayene edeyim seni, açığına falan bakayım dedi. Neyse ben üstümü giydim, önlüğümü falan giydim, hazırdım. Yattım işte doğum sedire yattım. Sedyeye pardon. Neyse yattım. Ondan sonra işte beni muayene etti hemşire. Ve bana dediği şey şuydu. Direkt senin on santim açığın var ve şu bebek şu an gelebilir ki doktorum hastanede değildi. Aradılar, evden gelecekti. Bebek şu an gelse ben alabilirim dedi. Hani doktoru beklemeyebiliriz, haberin olsun dedi bana. Sonra eşimi falan sordu. Eşim burada, hemen içeriye alalım doğumhaneye falan dedi ama eşim geri eve dönmüş annemleri almaya. Benim doğum başladığını bildikleri için hemen annemi almaya gitmişler. Sonra işte ben zaten doğumhanede de tek başımayım ve korkuyorum. Hani bayağı titriyorum böyle. Nasıl korkuyorum? Hani ilk defa o duyguları yaşıyorum. Bir de bir yandan sancım da var ve hemşire de beni korkutuyor. İşte senin on santim açığın varmış. Sen nasıl bu halde hani buraya gelebildin? Sen sancıları evde mi çektin? Ya evde doğursaydın ne yapacaktın falan. Yani sürekli bir korkutma içerisindeydi beni ve ben iyice korktum. Ondan sonra neyse doktorum geldi bir saat falan sonra. İşte doktor geldikten sonra yine muayene falan etti. Dedi ki Rabia sancı geldiğinde ıkın, bebek hemen gelsin alalım. Güzel bir doğumun geçsin dedi. Ben işte beş saat bir evde sancı çektim. Ondan sonra hemen hastaneye geldik. Ve direkt beni doğumhaneye aldılar. Hastanede falan hiç sancı çekmedim. Direkt hastaneye gelir gelmez zaten benim on santim açığım varmış. Hemen doğumhaneye normal doğum için aldılar beni. Ondan sonra bir saat sonra do- doktorum geldi. Ve saat dokuzu dokuz geçe Lina üç kilo iki yüz elli gram şeklinde doğdu arkadaşlar. Yine Ramazan ayındaydı. Çok bereketli bir ayda doğdu, meydana geldi Lina. Allah'a çok şükür. Bizim doğum hikayemiz böyle oldu. Yani Lina bu şekilde doğdu. Ondan sonra o günün gecesinde biliyorsunuz bir gece hastanede yatma zamanınız var sizin. Bir gece hastanede kalıyorsunuz. Lina doğdu. Doğduğu anda bile hiç ağlamadı. Yani hiçbir şekilde ağlama veya şey bir belirtisi olmadı. Ağlama belirtisi dahi olmadı. İşte hemşire doğduğu an böyle ayağına falan vuruyor, topuğuna vuruyor ki ağlasın, hani bebek bir belirti göstersin diye. Ama hiçbir şekilde Lina ağlamadı. Ondan sonra neyse hemen işte bizim üstümüzü falan giydirdiler hemşireler. Lina'yı giydirdiler. Benim dikişlerim falan atıldı. Ben giyindim. Hemen odamıza geçtik. Ama odamızda işte herkes var. Annem gel, kaynanam gel. Sonrasında işte eşim falan hepsi oradalar. Neyse biz odaya gittiler. Ben bayağı bir işte işin hani hala şokundaydım. Böyle titriyorum falan. Neyse ondan sonra saat gece bir falan oldu. on iki bir Civarı falan oldu. Annemle ablam benim yanımda kalıyorlardı gece. Annem dedi ki işte bu bebek hiç ağlamıyor. Bir tane hani hemşire geldiğinde beni kontrole falan böyle işte şey dedi, bu bebek hiç ağlamıyor. Acaba bir sıkıntı mı var, bir kontrol eder misiniz? Veya yeni doğan hemşiresi var mı falan diye. Sonrasında kız aldı hemen çocuğu, yani Lina'yı şeye götürdü, yeni doğan hemşiresine bir kontrol falan ettiler ve Lina o gün gece saat bir gibi e, yoğun bakıma yattı. Galiba şeymiş, e, solunum yetmezliği varmış Lina'da. O yüzden yoğun bakıma yattı. Bir on gün falan yoğun bakımda geçirdi Lina işte zamanını. Ama on gün içerisinde o gün işte yattığı gün hemşire bana şey dedi, Rabia dedi işte hani bebeğini şu an yo- yoğun bakıma yatıracağız. Sakin ol. Benim bebeğim normalde kucağımdaydı, emzirmek için almıştım. Benim kucağımdan aldılar, yoğun bakıma götürdüler ve benim elimde sadece Lina'nın kıyafetleri kaldı. O an ağlıyorum. Nasıl kötüyüm bunu anlatamam. Çok kötü bir duyguydu benim için. Neyse ondan sonra işte Lina'ya saat gece iki buçuk falan gibi görebilirsin dedi. Zaten normal süre zarfında da sadece on ikide, üçte, altı, dokuz ve gece vardiyasında görebiliyor, görebiliyorduk Lina'yı. Neyse o gün işte saat on iki bir falan gibi yattı yoğun bakıma. Gece iki buçukta görecektim ben. Ama benim için zaman hiç geçmedi. Dönüyorum, dolanıyorum. O hastanenin koridorunda kaç kere gezdim. Ne olur dedim artık beni Lina'nın yanına alın. Ben dayanamıyorum. Bir kere göreyim, bir sıkıntı olup olmadığına dair bir bilgim olsun. Bir kere, bir kere göreyim, kendime geleyim dedim.
Rabia şu an olmaz.
Olmaz dediler, beni içeri almadılar. Ama uyuyamıyorum. Hani sürekli gidiyorum, ne olur beni içeriye alın. Ne olur bir kere alın ben göreyim Lina'yı falan dedim. Neyse saat iki buçuk oldu. Ben işte girdim yoğun bakıma. Yoğun bakım bayağı böyle hani girerken işte maskeniz, önlüğünüz, dezenfektanınız falan her şeyiniz yapılıyor. Ondan sonra yoğun bakıma girebiliyorsunuz ve kırk tane falan bebek vardı orada. Yani sadece Lina değildi ve e, girdiğimde işte yatıyordu orada. Neyse işte ondan sonra bir on gün falan hastanede yatma dönemi oldu. İlk üç gün şey oldu, um, Lina hastanede yoğun bakımda yatarken biz hemen birinci gün çıkardılar. Biz bir gece yattık, çıktık, eve döndük. Sonra Lina on gün yattı orada. İlk üç gün oradaki e, serumlarla falan beslendi. Hiçbir şekilde bizi hastaneye hani sadece kontroller için alıyorlardı. Hani yine saat on ikide, üçte, altıda, dokuzda falan görebiliriz diye. Ondan sonrasında işte hemşire beni aradı dördüncü gün. Rabia dedi artık bebeğin serumlardan çıktı. Hani gel sen emzir, anne sütü alsın dedi. Ben de her gün Annemle beraber hastaneye gittik. Her gün saat on ikide gidiyorduk. on ikiden akşam dokuza kadar beklediğimiz oluyordu hastanede. Hastanenin çevresinde, hastanenin içinde sırf Lina'yı emzireyim diye. İşte sürekli on gün bu altı gün boyunca sürekli her gün Lina'yı emzirmeye gittim. Kucağıma aldığımdaki duygu zaten tarifsizdi. Neyse emziriyordum işte her gün, altı gün boyunca her gün gittim, emzirdim. Allah çok şükür gelişimi iyiydi. Yani bir sıkıntısı yoktu. Sadece on gün bir antibiyotik tedavisi alması gerekiyordu. O tedavisi tamamladıktan sonra çıkacaktı zaten yoğun bakımdan. Neyse onuncu gün oldu. Ben bu on gün içerisinde sürekli zaten doktordan bir bilgi alıyorum. Hani WhatsApp'tan konuşma grubumuz vardı bizim. İşte diyordum bugün Lina Doğa bebeğin hani şeyi nasıl, durumu nasıl. Sürekli bana ses kaydı atıyordu. Bugün bebek daha iyi, düne göre daha iyi falan diye. Ve her gün ben biraz daha iyi oluyordum yani bunları öğrendiğimde. Neyse en son on birinci gün oldu ve Lina'nın taburcu olması gerekiyordu o gün. Beni aradılar hemşire, işte bugün Lina Doğa bebek işte halıcı ol ama şey taburcu olacak. Buyurun gelin bebeğinizi alın diye. Ama o anki benim duygum böyle e, nasıl anlatayım, anlatılamaz derecedeydi yani. Neyse ben hazırlandım hemen, eşime söyledim. Biz gittik hastaneye. Bebeği aldık, Lina'yı aldık, eve geldik. Çok güzel günlerdi. Lina'ya hamile olduğum süre çok güzeldi. O ilk dört ay hariç ondan sonrası çok güzeldi. Lina'yı kucağıma aldığım, o ilk doğduğu anda hani direkt anneni kucağına veriyor. O an benim için tarifsiz, o an çok güzel bir duyguydu. Yani Lina'nın hikayesi bu şekildeydi arkadaşlar. Şimdi de sizlere Lina'nın e, ilk doğduğu günden bugüne nasıl bir gelişim içerisinde, nasıl bir büyüme içerisinde olduğunu görüntülerini ekleyeceğim.
Nightmares creep while you and me repeat. This bittersweet heat is suffocating. I'm waiting and always hesitating. Kryptonite desires set my heart afire. Heart on fire. Set my heart afire. Yeah.
With crimson secrets and forbidden bliss, can't stay still, don't stop the thrill. My bones crave your skin, temptation within, mistakes ignite the silence. Nightmares creep while you and me repeat. This bittersweet heat is suffocating. I'm waiting and always hesitating. Kryptonite desires set my heart afire. Heart on fire. Set my heart afire. Yeah. Connect the dots straight to the start of intoxicating want. Lingering touch, these soft words whispered in the dark. Set my heart afire.
Nightmares creep while you and me repeat. This bittersweet heat is suffocating. I'm waiting and always hesitating. Kryptonite desires set my heart afire. Heart on fire. Set my heart afire.